Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu aziz gönül dostlarım. Yine bugün bu mukaddes buluşmamıza Rabbimizin Esselam ismiyle ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Kalbinize selam olsun. Evinize, hanenize, sevdiklerinize selam olsun. Geceniz nur, gündüzünüz nur ve huzur dolu, hayatınıza ilahi sır ve hikmet aksın inşallah. Bugün kelimelerin ötesinde, sırların eşiğinde, Celcelûtiye Kasidesi'nin nurlu ikliminde yine ikinci beyitle inşallah devam ediyoruz. Her beyitte olduğu gibi bu beyitte de yine zahiri anlamı, <clears throat> ariflerin dilinden gelen tasavvufi tefsirini, ehli havasın ilminden damlayan manevi sırlarını ve bendeniz aciz bir kul olarak bu konuyla ilgili bir takım inşallah hissiyatımızla, bilgi edindiğimiz deneyimlerimizle mevcut olan bilgileri Allah nasip ederse sizlerle paylaşmış olacağım. Bu kaside yalnızca kelimelerle değil, nurlar, harfler, esmalar ve niyetlerle dokunmuş bir sır atlasıdır. Evet, ikinci beyit. Ve salleytu bissani ala hayri halqihi. Evet, ve salleytu bissani ala hayri halqihi Muhammedin men zahad dalalete vel galet. Anlam olarak ardından mahlukatın en hayırlısı, Dalalet ve yanlışlıkların ortadan kaldırıcısı olan Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirdim. Mahlukatın en hayırlısı Allah Resulüdür kardeşlerim. Ve onun gelmesiyle cahiliye devri son buldu. Karanlıklar nura gark oldu ve aydınlanma dönemi başladı. Ahir zamanın fitnesi ve tehlikelerinden de yine Allah Resulü'nün nuru ile inşallah korunmuş olacağız. Kur'an ve sünnet çizgisinde olarak. Evet kardeşlerim, dalaleti ne ile sileriz, yani kötülüğü? Üstad Hazretleri der ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam kainatın manevi güneşidir. Onun nuru olmasaydı varlık karanlık bir hiçlik olurdu. İşte tam burada Celcelutiye'nin bu beyti yankılanmış olur. Dalaleti ve gafleti silen Efendimizin nuru yalnızca tarihi bir dönem için değil, her çağda karanlıkları dağıtacak yegane ışıktır. Risale-i Nur'da bu mesele imanın tasdik ve izan nuru olarak geçer. Dalalet, cehalet ve inat karışımı bir karanlıktır. Ancak o nübüvvet nuruyla aydınlanmış olacaktır inşallah. Muhammedi ayna olmasa hakikat görünmez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kainatın manevi güneşi midir? Bu soruyu inşallah soru olarak ve cevap olarak anlatalım. Birincisi, onun nuru olmasaydı nuru Muhammedi hakikati, yani tasavvufa göre Allah Teala önce nuru Muhammedi'yi yarattı. Yani kainatın özü, mayası, çekirdeği o nurdur. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur Acluni Keşfül Hafa hadis kitabında. Allah'ın yarattığı, öncelikle Arapçasını söyleyeyim, evvelü ma halakallahu nuri, yani Allah'ın yarattığı ilk şey benim nurumdur der. Bu demektir ki eğer onun nuru olmasaydı yıldızlar da parlamazdı, kalpler de. Kainat olurdu belki ama anlamı olmazdı. Evet, ikinci olarak varlık onunla mana buldu. Evet, maddi varlık vardı. Güneş doğuyor, ay batıyordu. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmeden önce hakikat uykudaydı. Onun gelişiyle birlikte Taşlar tesbih etti, ağaçlar secde etti, gönüller yön buldu. Çünkü o Allah'ın kelamını taşıyan, rahmetin aynasında zuhur eden, hakkın sırlarını dile getiren son peygamberdi sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, burada Risale-i Nur'da güneş teşbihiyle açılımını anlatacak olursak yine Üstad Hazretleri Peygamber Efendimiz'i şöyle anlatır. O Zat aleyhisselam bütün mevcudatla alakalıdır. Kainatın en büyük neticesi ve en parlak çiçeğidir. Onu güneşe benzetmek şundandır kardeşim. Güneş nasıl karanlıkları dağıtırsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de cehaleti, zulmeti, gafleti dağıtır. Dördüncü olarak o olmasaydı kelamı. Eğer o olmasaydı Kur'an inmezdi, vahiy duyulmazdı, kalpler secdeyle tanışmazdı. Aşk sadece dünya sevgisi olurdu. Cennet bir hayal, cehennem bir korku kalırdı. Ama o geldi ve karanlıkta kalan her şeye Bismillah dedi, bir kandil yaktı. Evet, onunla açtı çiçek, onunla parladı güneş, onunla secdeye vardı taş. O varsa varlık anlamlıydı. Yoksa sadece karanlık, sessiz bir boşluk kalırdı ve selam. İbn Arabi Kaddesallahu sırrahının ledünni yorumu, yani nübüvvet nuru ve hakikat noktasından bakarsak şöyle der. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkın insanda zuhur eden ilk tecellisidir. Buraya dikkat edin. Onun nuru varlık alemine ölçü ve denge getirmiştir. Bu beyitte geçen hayrül halgihi, yaratılmışların en hayırlısı ifadesi İbn Arabi'nin hakikati Muhammediye kavramıyla örtüşür. Dalaleti kaldırmak demek aslında kalpteki gafleti kaldırmak, hakkı perdelerden arındırıp görmek demektir. İbn Arabi der ki, kime Allah peygamberini gösterirse o kimse hakkı apaçık görür. Ne müthiş bir hadise söz. Ve burada onunla gönlümüz huzura kavuştu. O yüzden burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a önce neyle başlamıştık birinci beyitte? Bismillah ile başladık. Allah'ın adıyla ve onunla, ona salavat getirerek. Bunu Kur'an'ın, salavatın emredildiği ayet ile Açıklayacak olursak en net olarak bakın. En açık ve temel ayet şudur bu noktada. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Allah ve melekleri. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Ahzab suresi 33. sure 56. ayet. Burada Allah salat eder demek ne demek? Rahmetiyle över, makamını yüceltir. Melekler salat eder ne demek? Dualarla ve istiğfarla destek verir. Müminler salat eder ise ne demek? Onu yad ederek Allah'tan rahmet talep eder. Evet, Allah'la kulun arasında hiçbir aracı olmaz. O ayrı bir hadise. Ama bunun içerisinde neden salavat getirir dediğimizde işte ayete dayanır ki ve bu ayeti şimdi inşallah size salavatın önemini anlatacağım. Buradan siz kendi yorumunuzla, anlayışınızla inşallah ona göre hareket edin. Evet, müminler onu yad ederek Allah'tan rahmet talep eder. Bu ayet doğrudan bir emir içerir kardeşlerim. Sadece sevap değil, bir farz-ı müekkede hükmündedir. En azından peygamberin adı anıldığında bir kez salavat getirmek vacip derecesindedir. Buna dikkat edelim. İkincisi, salavatsız duanın askıda kalma meselesiyle ilgili bir hadis vardır. Evet, bu söz meşhur bir hadise dayanır. Bir dua başında ve sonunda salavat getirilirse kabul edilir. Ortası da kabul edilmeye layıktır. Çünkü Allah en merhametli olanların en merhametlisidir. İmam Deylemi Müsnedül Firdevs, ayrıca İmam-ı Gazali'de İhyasında bu geçer. Burada verilen mesaj şudur. Salavat duayı taşıran manevi bir kaptır. Tıpkı bir mektubun zarfa konması ve adrese ulaşması gibi dua da salavatla taşınır. Gelelim tasavvufi hikmetine. Neden salavat duanın kanadıdır? Şöyle düşünün. Allah katında yaratılmışların içinde en sevgili kimdir? Soruyorum size. Elbette Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O halde sen bir dua ettiğinde Allah'a yaklaşmak için en sevgiliyi vesile kılmak en güçlü yakarıştır. Salavat rahmet kapısını açan anahtardır.
Şeyhülislam İbn Ataullah el-İskenderi şöyle der. Salavat günahkarın duasına bir peygamber mührü vurur ve o dua o mühürle arşa çıkar diyor. Vesselam. Şimdi gelelim bu beytin tasavvufi ve ledünni yorumuna, yani batını tevil ve irfani açılımına. Bu beyit Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin insanlığa bir nur olarak gelişini ifade eder. Onun varlığı hak ve batılı birbirinden ayıran en büyük ölçüdür kardeşlerim. Dalaletin ortadan kaldırılması ifadesi onun rehberliğinin insanlığı cehaletten ve karanlıktan kurtarıp hakikat yoluna ilettiğini gösterir. Gaflet, yani burada galet diye geçer ya beyitte ifadesiyle sembolize edilen yanlışlıklar bu gaflet olarak insan kalbinde oluşan şüpheler, vesveseler ve batini karmaşalardır. Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin nuruyla bu karmaşalar dağılır ve insan ruhu hakikatle bulaşır. Bu salavat insanın kendi iç dünyasında Muhammedi hakikat ile buluşmasını, batıl fikirlerin ve duyguların dağılmasını sağlar. Maneviyat yolcusunun kalbi ancak Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğinde saflaşır ve hakikate ulaşır. Burada sünnet-i seniye ve içsel arınma başlar. Tasavvuf yolcuları için bu beyit sadece bir salavat değil, bir terbiye düsturudur. Bu yolun edebidir. Dalalet sadece sapıklık değil, hakkı örten tüm perdeler. Gaflet, kibir, heva ve nefsi de içerir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti bu perdeleri kaldırmak için yaşayan bir rehberdir. Onun yolunu izlemek batıl ve galet yani sapkınlık fikirlerinden kurtuluş reçetesidir kardeşlerim. Hazreti Ali radıyallahu anh buyurur. Resulullah'ın sünnetine sarılmayan her adımda gaflete düşer. Gelelim inşallah beyitin havas ve uygulamalı kısmına, virt, zikir, tılsım, niyetle okunuşu.
Her gün sabah namazından sonra veya yatsıdan önce kardeşlerim bu beyit 33 defa okunursa kalpte peygamber sevgisi artar ve manevi şüpheler ortadan kalkar. Tabi bu anlattıklarımızı da düşünüp tefekkür edesiniz. Özellikle manevi bulanıklık, kararsızlık veya iç sıkıntısı gibi haller yaşıyorsanız inşallah 70 defa okunmasın güzel olur. Bu rakamlar işte bu havas kısmında önemli. Kalpte aydınlanma ve rahatlama hissedilir. Dalalet ve gaflet perdesi kalkar. Ha 70'in üzerinde okuyabilirim. Oku kardeşim. Vaktin varsa oku. Hiç okuyamıyorsan bir kez oku, üç kez oku. Yani Hazreti Peygamber'in şefaatine mazhar olmak, manevi ilham ve bereket kapılarının açılması niyetiyle, bakın bereket kapılarının maddi ve manevi, Cuma günü seher vaktinde 313 defa okumanız tavsiye olunur inşallah bu beyti. Ne demiştik? Sabah namazından sonra 33 defa kalpte Muhammedî muhabbet artar. Kararsızlık, iç sıkıntısı, maddi ve manevi bunalımlar anında da 70 defa ruhlar ferahlar, dalalet perdeleri kalkar biiznillah. Seher vaktinde de 313 defa okumak şefaat ve manevi feyz niyetiyle yapılır. İç dünyada nurani bir aydınlanma hissedilmiş olur biiznillah. Ve niyeti, bu zikrin niyeti ise Ya Allah, peygamberinin nuru ile kalbimi aydınlat, beni dalaletin karanlığından çıkar, hakikat nurunla dirilt ya Rabbi diye niyet edebilirsiniz. Burada yine benim yorumum diyeyim, yorum da değil aslında, düşüncem diyelim. Yorum olursa sanki eleştirisel de olabilir. Günümüzde kalpler sayısız bilgi kirliliği, kafa karışıklığı ve şüphe bulutlarıyla kaplı durumda kardeşlerim. İnsanlar gerçek ile sahteyi ayırt etmekte zorlanıyor ve ruhları büyük bir manevi karmaşanın içinde savruluyor. Bugün Celcelutiye ile ilgili bile arama yaptığınızda belki elimin parmaklarımın sayısını geçmeyecek kadar doğru bilgi aktaran kardeşlerimiz vardır. Allah onlardan razı olsun.
Ve birçok konuda bilgide bir karmaşa var, bir karışıklık, kirlilik var. Herkes bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ben öncelikle bunu kendime anlatıyorum. Kendim araştırıyorum. Araştırdığım kaynakların sahih mi değil mi bu özelliklerine bakıyorum. Ve kalbine insanın bu gerçekten yatıyor mu? Mutmain oluyor musun? Bu çok önemli. Eğer akılla bir şeyi çözemiyorsan kalbi olarak bak. Burada bir rahatsız edici bir şey var mı? İçine sinmeyen bir şey var mı? Buna bakmak lazım. İşte bu beyit tam da böyle bir dönemde Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin manevi rehberliğine duyduğumuz ihtiyacı bize hatırlatıyor. Onun ışığı olmadan doğruyu bulmak, manevi istikamet üzere kalmak mümkün değildir. Modern zamanların bunalımlarından çıkmak için kalbimizi onun sevgisi ve rehberliğiyle yeniden aydınlatmak şarttır. Bu beyit Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin mesajının günümüz insanı için hala ve daima kurtuluşun ve huzurun yolu olduğunu gösteriyor. Evet, bugün dünya hakikat ile manipülasyon arasında sıkışmış durumda. Doğruyu bulmak zorlaştı. Ve bu beyit bize diyor ki, peygamberinin izini takip etmeden hakikate ulaşamazsın. Kur'an'ı okuyorsun ama Kur'an'ı Efendimiz Aleyhisselam nasıl okumuş ve nasıl yaşamış, ayeti nasıl bize anlatmış, bunu bileceksin. Onun hayatını bilmek zorundasın. Bilgi çok, hikmet az. Zenginlik çok, huzur az bu zamanda. İşte bu dengeyi Muhammedi nurla yeniden inşa etmeliyiz inşallah. Bu beyit bize istikameti gösteriyor. Bu beyit bir yol rehberidir adeta. Muhammedi nur dalaleti siler, hakikate açılan kapı onun izindedir kardeşlerim. Siz de bugün bu salavatla kendi içinizdeki yanlışlıkları silmeye niyet edin ve selam. İnşallah 3. beyitte buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle ve muhabbetle kalın ve bu kardeşinize de dua edin. Haklarınızı helal edin kardeşlerim.